Kadınlar soruyor, Sally nerede? Kadınlar soruyor, Sally nerede? Dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Şey, biz sadece Sally nerede olduğunu biliyoruz. Yani Sally'nin cesedi hala bulamadılar ve aramayı tamam aramayı ba- e, devam ediyoruz diyorlar ama hala sonuç yok. Ve şey, duruşma hala belli değil. Ne zaman olduğunu belli değil. Biz o duruşma daha acil istiyoruz ve e, ve yani hiçbir şey söylemiyorlar. Muhammed itiraf etti mi, etmedi mi hala bilmiyoruz. Yani gerçekten ateş üstündeyiz biz. Yani günümüz geçmiyor. Böyle yürüyoruz, elimizde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmayacağız.
Bugün Sally için buradayız çünkü Sally'yi öldüren, Sally'den önce öldürülen, öldüren, Sally'den önceki kadınları öldüren söylediği gibi biz kadınlar kirpiğimiz yere düşmesin diye omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz.
Her zaman kırmızı e, giyiyor. Zaten o çıkarken kırmızı e, etek giyiyordu ve üstünde e, siyah gömlek.
Lütfen, kızımı bulmak istiyorum.